Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi et-tayyibin et-tahirin. Merhaba sevgili izleyenler, değerli takipçiler. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugünkü sohbetimizin konusu dinimizin ana temelini oluşturan tevhid ile ilgili olacak inşallah. Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem bütün insanlığa kurtuluş dini olarak yaydığı, getirdiği din İslam dini tevhid kaidesi üzerine kaimdir. Yani Yüce Allah'ın tek olduğuna, yaratıcının tek, eşsiz ve benzersiz olduğuna imandır. Günlerden bir gün Peygamber Efendimizin huzuruna Yahudilerden bir grup gelir ve derler ki ey Allah'ın Resulü, madem ki sen Resulsün, peygambersin, bizlere Rabbinin nesebini söyle. Araplarda ve bu coğrafyada, Orta Doğu'da nesep çok önemli bir vurguydu. Ondan Yüce Allah'ın nesebini istediler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizlere elbette bunu açıklayacağım diye buyurdu ve 3 gün sonra bu Yahudi grupla karşılaştı ve onlara Yüce Allah'ın indirmiş olduğu İhlas suresini açıklamaya başladı. Tabi onlar farklı bir şey bekliyordu. Çünkü bölgede şirk zihniyeti, putperestlik çok yaygındı. Nesep olarak halklar genelde tapındıkları ilah adına putlar yapıyordu ve kendi ilahlarının nesebini dahi insanlar arasında konuşuyorlardı. Bu nedenle Yahudi grup Peygamber Efendimizin kendilerine sanki bir insanın nesebini anlatacak gibi Yüce Allah'ın nesebini anlatmasını bekliyorlardı. Ancak Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'deki İhlas suresini indirdi ve şöyle buyurdu. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Amenne billah, sadakallahul aliyyül azim. Peygamber Efendimiz'e buyurdu ki, de ki Allah ehattır, tektir. Kul huvallahu ehad. Yüce Allah için tek ve bir lafzını söylemekte bir sakınca yoktur. Yeter ki tek ve bir sözüyle kastedilen sayı olmasın. Oradaki teklik ve birlik Yüce Allah'ın her türlü tasavvurdan münezzeh olduğuna işaret ve delil olsun. Yani o kastedilsin, o amaçla söylensin, o tek bir. Ancak eğer Yüce Allah'ın tek ve bir söylemiyle sayı kastediliyorsa bu küfürdür ve şirktir. Çünkü birin ikincisi, ikincisinin üçüncüsü, üçüncünün dördüncüsü diye böyle devam eder. Yüce Allah her türlü sayıdan ve bu mefhumdan münezzehtir. Her türlü tasavvurdan münezzehtir. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad.
Allahu Samed, Allah samettir. Yani hiçbir şeye benzemezdir. Onun dengi yoktur. Yani o yüceliğin zirvesindedir. Onun insan gibi bir bedeni yoktur. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid. O hiçbir şekilde doğurmamıştır. Onun çocukları asla yoktur ki o birilerine bu ilahlığı miras olarak bıraksın. Velem yulad. Kendisi de doğurulmamıştır. Onun babası, annesi yoktur. Velem yekul lehu kufuven ehad. Hiçbir şey, hiç kimse ona asla denk değildir diye buyurmaktadır Yüce Allah İhlas Suresinde. İhlas Suresi Yüce Allah'ın aslında bizim nezdimde hüviyetidir. Onun yüce sıfatının özelliklerini anlatmaktadır. Bu soruyu soran Yahudilerin bir grubu bu cevabı işittikten sonra İslam'ı kabul etmiştir. Diğer bir kısmı da eski örf ve adetleriyle tapınmaya devam etmiştir. İhlas Suresi o kadar yüce ve azim bir sure ki Peygamber Efendimiz bu mübarek sureyi okumanın Kur'an-ı Kerim'in 3/4'ünü okumak anlamına geldiğini dile getirmiştir. Başka rivayetlerde de şöyle buyurmakta: اَيَعْجَزُ أَحَدٌ مِنْكُمْ اَنْ يَقْرَأَ ف۪ي لَيْلَةٍ ثُلُثُ الْقُرْآنِ. Bu nedenle Kur'an-ı Kerim'deki İhlas Suresini kim günde 3 defa okursa Kur'an-ı Kerim'in tümünü hatmetmiş hükmünde sayılmaktadır. Yüce Rabbimizin indirmiş olduğu Kur'an-ı Kerim'de çok sayıda müteşabih ayetler vardır ve bu müteşabih ayetler genelde tevhidle alakalı ayetlerdir. Mesela Yüce Rabbimiz yedullah diyor, yani Allah'ın eli, vechullah demektedir, sakullah demektedir. Yani Yüce Allah'ın yüzü, Yüce Allah'ın baldırı şeklinde müteşabih ayetler geçmektedir. İşte bütün bu müteşabih ayetleri biz eğer İhlas Suresinin gösterdiği doğrultuda anlamazsak o zaman insan şirke düşebilir. Maalesef İslam fırkaları arasında günümüzde bu mübarek ayetleri olduğu gibi, indiği ve yazıldığı gibi anlamaktadır. Yani Yüce Allah'ın yüzünün, elinin, bacağının, organlarının olduğuna iman etmektedir ki bu kesinlikle şirkin ta kendisidir. Müslüman akide, İslam akidesi, Allah Resulü ve Ehl-i Beyt'in akidesi bundan münezzehtir, bundan arıdır. İmam Cafer Sadık namazlarımızda İhlas Suresini okumanın ne kadar önemli ve mühim olduğunu şöyle dile getirmiştir. Men mada bihi yevm vahid fasalla fihi hams salavat ve lem yakra fiha bi kul huvallahu ahad. Kim günlük 5 vakit namazında, namazının birinde en azından kul huvallahu ahad de ki Allah tektir diye başlayan İhlas Suresini okumazsa ya Abdallah leste minel musallin. Kîle lehu ya Abdallah leste minel musallin. O zaman ona denecek ki ey Allah'ın kulu, sen namaz kılanlardan değilsin ki. O kadar mühimdir. Bu nedenle Namazlarımızda özellikle ikinci rekatta İhlas Suresini okuyalım. En azından günde kıldığımız bir namazda İhlas Suresini kesinlikle okuyalım. İhlas Suresinde geçen Samet kelimesinin ne anlama geldiğiyle ilgili Hazreti Hüseyin'den şöyle bir rivayet nakledilmiştir. Anil İmam el-Hüseyin aleyhisselam kal: Es-samedu'llezî lâ cevfe lehu. Samet demek yani bedeni olmayan anlamına gelir. Yüce Allah her türlü bedenden ve maddeden münezzehtir. وَالصَّمَدِ الَّذ۪ي قَدْ انْتَهَا سُؤْدَدَهُ. Samet demek yani üstünlükte, yücelikte en üst seviyede olan anlamına gelir. وَالصَّمَدُ الَّذ۪ي لَا يَأْكُلُ وَلَا يَشْرَبُ. Samet demek yani içmeyen ve yemeyen anlamına gelir. Kaldı ki Yüce Allah her türlü yiyecekten, içecekten de yine münezzehtir. وَالصَّمَدْ الَّذ۪ي لَا يَنَامُ. Samet demek uyumayan, uyuklamayan anlamına gelir. وَالصَّمَدْ الدَّائِمِ الَّذ۪ي لَمْ يَزَلْ وَلَا يَزَلْ. Samet demek daim olan, hiçbir şekilde zevale uğramayan anlamına gelir. Yüce Allah samettir ve hiçbir zaman zail olmaz. Zamanın tahakkümü altında değildir. Yüce Allah zamanı ve mekana hakim olandır. Ve kâle aleyhisselam: Es-samed es-seyyidil muta' ellezî leyse fevkahu âmirun ve lâ nâhin. Samet demek, samet itaat edilen seyit, yüce demektir. O ki o hiç kimsenin emri ve nehi altında değildir. Zira emri veren de nehyeden de şüphesiz ki Yüce Allah'tır. Böyle oradaki samet kelimesini Ehl-i Beyt imamlarımız özet şekilde ve tafsilatlı şekilde bize açıklamıştır. Biz bugün sadece özet tarafını siz değerli izleyicilerle paylaştık. Samet kelimesi şöyle de açıklanmıştır Ehl-i Beyt Resulullah tarafından aleyhin afdal salatu vesselam. İlle bel huvallahu samed, o ilah samettir ki la min şeyin ve la fi şeyin ve la ala şeyin mubtedi'ul eşya, bütün eşyayı yaratan odur. Ve halikuha ve munşi'ul eşyai bi kudreti, bütün eşyayı, şeyleri yaratan ve inşa eden kendisidir. Bununla ilgili İmam Cafer Sadık'tan yine bir rivaye var. Ariflerden biri İmam Cafer Sadık'a soruyor Yüce Allah'ın şey olup olmadığını, Yüce Allah'ın nerede olup olmadığını. İmam Cafer Sadık şöyle buyuruyor: İnna Allah subhanahu ve teala munezzehun la fi şeyin ve la min şeyin ve la ala şeyin. Yüce Allah kuşkusuz ki münezzehtir. O hiçbir şeyin içinde değildir.
Üstünde değildir. O hiçbir şeyden değildir. Hiçbir şeyin içinde değildir ve hiçbir şeyin üstünde değildir. La min şeyin ve la fi şeyin ve la ala şeyin. Soruyu soran şahsiyet dedi ki, ey Allah Resulü'nün evladı, İnna Allah subhanahu ve teala şey'un em la şey. Öyleyse ey Allah Resulü'nün evladı, Yüce Allah bir şey midir, hiçbir şey midir? Burada Hazreti Cafer Sadık ona şey derse o zaman Yüce Allah herhangi bir eşya olarak gibi algılanacak. Değil dese o zaman Yüce Allah'ı nefyetmiş olacak, yok saymış olacak. İmam Cafer Sadık soruyu sorana buyurdu ki, İnna Allah subhanahu ve teala şey'un la kel eşya. Yüce Allah öyle bir şeydir, hiçbir şeye benzemeyen, tasavvur edilemeyen bir şeydir. Li kavlihi teala kullu şeyin halikun illa vecheh. Her şey helak olacaktır, zail olacaktır. Ancak onun vecihi zail olmayacaktır. Bu ayeti kerimede ve diğer ayetlerde Yüce Allah kendinden şey, yani var olan anlamında şey kelimesini kullanmıştır. Ancak eşyalara ve hiçbir şeye, hiçbir canlıya benzemeyen bir şey. Yani Yüce Allah'ı tenzih ederken onu yok saymayacağız asla. Ancak onu ispatlarken de herhangi bir şey gibi addetmeyeceğiz. Bu çok önemli bir ayrıntıdır. Müminlerin emiri İmam Ali'nin Allah'ın selamı üzerine olsun, tevhidle ilgili çok sayıda hutbesi ve sözü vardır. Bugün İmam Ali'nin tevhidle ilgili söylemiş olduğu hutbeden bir alıntıyı siz değerli izleyicilerle paylaşmak istiyorum. Şöyle buyuruyor Nehcül Belağa kitabında: Evvelud dini ma'rifetuhu. Dinin evveli onu tanımaktır. Yani insana düşen ilk vazife Yüce Rabbini, yaratıcısını tanımasıdır. Bu çok mühimdir. Tanıma, tanışma çok mühimdir. Ancak Yüce Allah'ı doğru tanıyan insan ona hakiki şekilde kulluk yapar, ona hakiki şekilde yaklaşır. Ancak Yüce Allah'ı hakikatiyle, hakkıyla tanımayan kişinin kulluğunu düzgün bir şekilde yapması söz konusu değildir. Bu nedenle buyuruyor ki evvelud dini ma'rifetuhu. Dinin evveli onu tanımaktır. Ve kemalu ma'rifetihi et-tasdiku bihi. Marifetin kemali de tam bir imanla kemale erer. Öncelikle demek Yüce Allah'ı tanıyacağız. Yüce Allah'ı iyice tanıdıktan sonra ona iman etmemiz gerekir. Ve kemalu ma'rifetihi et-tasdiku bihi. Ona tasdik etmek, yani ona iman etmek Marifetin kemalidir. Ve kemalu tasdiki bihi tevhiduhu. Tasdik yani sıdk yani imanın da kemali onu tevhidlemek, yani onu tek bilmek, bir bilmektir. Ve kemalu tevhidihi el ihlasu lehu. Tevhidin kemali de sırf onun için amel etmektir. Allah rızası için ihlasla hareket etmektir. Eğer insan ihlasla hareket ederse o zaman tevhidin kemaline ermiştir. Ve kemalul ihlasi lehu nefyus sıfati anhu. İhlasın da kemali Yüce Allah'ı her türlü sıfattan tenzih etmektir. Zira Yüce Allah'ın zatı sıfatından ayrı bir şey değildir. Yani Yüce Allah için onun duyması, görmesi ayrıdır, onun dokunması ayrıdır diyemeyiz. Bu nedenle Yüce Allah'ın zatı sıfatıyla aynıdır, sıfatı ondan ayrı değildir. Sonra şöyle buyuruyor: لِشَهَادَةِ كُلِّ صِفَةٍ اَنَّهَا غَيْرُ الْمَوْصُوفِ. Zira her mevsuf sıfatından ayrıdır. Ve şehadet kulli mevsufin ennehu gayru sıfa. Zira her mevsuf da sıfatlanan sıfatından ayrıdır. Femen vasafallah subhanahu fakat karanehu. Kim Yüce Allah'ı vasfederse, ona sıfat eklerse, yani sıfatı ondan ayrı bir şey görürse, o zaman Yüce Allah'ı başka bir şeyle sarmalamış olur, bitiştirmiş olur. Ve men karanehu fakat sennahu. Kim onu bitiştirirse ve sarmalarsa başka bir sıfatla, başka bir özellikle, fakat sennahu, onu ikilemiş olur. Ve men sennahu fakat cezze'ehu. Kim onu ikilerse o zaman kısımlara ayırmış olur. Ve men cezze'ehu fakat cehilehu. Kim Yüce Allah'ı kısımlara ayırırsa onu kesinlikle tanımamıştır. O tevhid konusunda cehalete düşmüştür. وَمَنْ cehilehu fakat eşara ileyh. Kim Yüce Allah konusunda cehalete düşerse ona işaret etmiş olur. Yani onu sınırlamış olur. وَمَنْ eşara ileyh fakat haddehu. Kim Yüce Allah'a işaret ederse, işte Yüce Allah budur, şudur şeklinde işaret ederse Yüce Allah'ı sınırlamış olur. وَمَنْ haddehu fakat addehu. Kim Yüce Allah'ı sınırlarsa onu sayılara eklemlemiş olur. وَمَنْ قَالَ ف۪ي مَا فَقَدْ ضَمَّنَهُ. Kim Yüce Allah'ın neyin içinde olduğunu sorgularsa o zaman Yüce Allah'ı bir şeyin içinde addetmiş olur. Yani onu bütün yönleriyle ihate etmiş olan bir mekanın içinde olduğunu iddia etmiş olur.
وَمَنْ قَالَ عَلَى مَا فَقَدْ أَخْلَى مِنْهُ. Ve kim Yüce Allah'ın falan mekanda veya falan şeyin üstünde olduğunu iddia ederse o zaman Yüce Allah'ın bir yerdeyken başka yerlerde olmadığı iddiasını yapmış olur. Kainun la an hadesin. O bir hades, bir iş, oluş ve hareket neticesinde olmamıştır. O daimidir, her şeyden öncedir. Mevcudun la an ademin. O yokluktan var olan bir şey değildir. Ma'kulli şeyin la bimukaranetin. O birleşmeksizin her şeyle beraberdir. Ve gayru kulli şeyin la bimuzayeletin. O zeval olmaksızın her düşündüğünüzden ayrı bir şeydir. Fa'ilun la bima'nel harekat. O hareket manası olmaksızın faildir. Basirun iz la manzura ileyhi min halkihi. O her şeyi görendir. O görülmeksizin her şeyi görendir. Mutevahhidun iz la sekene yestenisu bihi. O tektir ve onun mekana hiçbir şekilde ihtiyacı yoktur. Ve la yestevhişu li fakdihi. Mekanın onun için olmaması da onu hiçbir şekilde endişe ve korkuya sürüklemez. Yüce Allah varlığı sabit, insanın her türlü tasavvurundan münezzeh, samet ve tek olandır. Yüce Allah'ın marifetinin de künhünün sonuna kadar varmak da mümkün değildir. İnsan bu konuda acize düşmüştür. Yüce Allah'a sadece akılla değil, kalp ve aşkla gidilir. Akıl delillendirir. Ancak iman aşk meselesidir ve ancak o delil aşkla birleştiği zaman bir değer ifade eder. Allah cümlemizi ilahi tevhidden ayırmasın inşallah. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olunuz.